Senden kaç tane istiyor burası? Zaman akıyor hadi.
Ay.
Bak kuzum buraya bak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Evet. Hı hı. Evet. Bravo, bu kadar. Zaman akıyor bak. Hadi birinci hakkın bitmek üzere. Peki burası senden kaç tane istiyor?
dokuz, bir, iki,
Haydi dokuza bir bakalım. Hı hı. Zaman akıyor. Dikkatli ve doğru yapacağız. Hadi.
üç ve dört, beş,
Aferin. Sayarak yapıyor benim kızım. Bravo.
altı ve yedi, sekiz, dokuz.
Evet, çok başarılı gördüm seni. Emin misin?
Bir tane mi çıkartayım?
Ben öyle bir şey söylemedim. Emin misin diye sordum.
Bir sayayım. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz,
Lütfen. Aferin sana. Kontrol et kendini. Kendini kontrol eden öğrenciyi çok severim. Bravo. Evet. Hı hı. Evet. Doğru. Aferin. Evet, doğruymuş meğerse ya. Şu Özlem öğretmen de seni şaşırtmaya çalıştı. Bravo kızım. Kazanıyorsun. Şimdi bunun etrafına. Haydi bakalım. Kaç istiyor senden?
sekiz, bir,
Bravo. Haydi. Sayarak.
iki,
Benim kızım sayarak yapıyor.
üç, dört, beş, altı, yedi,
Ah kaçıyor. Yaramaza bak. Dikkatli düşün.
beş, altı,
Tekrar sayabilirsin. Kafan karıştığını düşünüyorsan tekrar say. Sana güveniyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hadi. İkinci hakkımız başladı zamanda. Evet. Son kararın mı?
Eminim evet.
Bir daha say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Ya seni nasıl kandırmaya çalıştığını gördün mü?
sekiz,
Dikkatli olmalısın tatlım. Bunlar çok kandırıkçı. Biz onlara ne yapamayız? Kanamayız.
yüz,
Evet, son hadi. Kaç?
on iki,
Pardon, evet ona da geçebiliriz. Hadi.
on istiyor.
on istiyor.
bir, iki, üç, dört,
Bravo. Evet. Aferin kızıma. Saya saya koyuyor.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Ay karıştı.
Tamam. Buraya gel. Bir şey değil, o gayet güzel duruyor. Ve
On.
tamam mı? Emin misin?
Eminim.
Son kararın mı?
Evet.
Bence de doğru. Teşekkür ederim. Şimdi bunu hemen hazırlayalım. Bu kaçtı?
On iki.
Peki bak, zamana doğru yarışıyorsun. Z- zamana dikkat et. Hadi bitirmek üzere.
Bir. İki, üç,
Evet.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Daha hızlı olmamız gereken bir çalışma yapıyoruz. Evet. Hız çalışmaları yapıyoruz. Çünkü hızlanmamız gerekiyor. Süper. Üçüncü hakkım başladı.
on bir, on iki.
Ve bravo. Hem
Bitirdik.
evet, sayarken unutmak yok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet. Hem de zamanı ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. Dikkatli, doğru ve zamanında
Çalış, çalışkan.
<laughs> sonuç çalışkan. Hoşça kalın der misin?
Hoşça kalın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın.
Ve size çok güzel çalışmalar göstereceğiz.
Biz size çok güzel çalışmalar göndereceğiz.
<laughs> Bye bye.
Hadi bay bay.